Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın son haftası, ilk yarısının son haftasında Bayern Munih Mönchengladbach'la oynayacak. Ee, Bayern Munih bildiğiniz gibi şu an ligi e, süpürdü diyebiliriz yani. E, kırk bir puana ulaştı on altı maçlık periyotta. Gerçekten süper bir e, lig başlangıcı oldu. İlk devre oldu Bayern Munih adına. E, kırk üç gol atıp altı gol, yani hani, e, gerçekten hani mükemmele yakın bir takım var şu an e, Bundesliga'da. E, hani oynadıkları futbolda gerçekten hani Avrupa'da en iyi top oynayan takımlar arasında görüyorum ben Bayern Münih'i. Hatta bir, iki takımdan biri Bayern Munih takımı. E, rakip Monchengladbach ise e, biraz çalkantılı başladığı sezonda sezon sonuna gelirken biraz daha toparlandı. Özellikle hani, e, kendi sahasında biraz daha iyi sonuçlar almaya başlayınca Monchengladbach e, biraz üst sıralara tırmandı. Onlar da yirmi dört puana kadar e, ulaştılar ve de hani oralarda puan e, aralığı çok e, küçük olduğundan dolayı yani Mönchengladbach'ı daha üst sıralarda da görebiliriz. E, tabii biraz takviye lazım gibi. Çünkü savunmada bence biraz sıkıntı yaşıyor Monchengladbach takımı. Son haftada Mainz'i kendi sahalarında yendi ki Mainz'in güçlü bir ekipti. O maçta ama iyi bir e, görüntü sergiledi Monchengladbach. E, bu maçın yorumuna gelecek olursak zaten Bayern Munih favori. E, bir sürprize yol açacağını düşünmüyorum ben. E, handikaplı birin e, deneneceğini düşünüyorum maçta. bir kırk oranıyla. E, yine düşük bir oran ama e, bence bu maçtaki en e, mantıklı bahis handikaplı bir.